Balina adamı yuttuktan sonra geri tükürdü. Amerikalı dalgıç balinanın midesine gitmekten son anda kurtuldu. Michael Packard adlı bir Amerikalı dalgıç ıstakoz toplamak için denize daldı. Bir süre sonra çok tuhaf bir şey oldu. Suyun içindeyken bir şey onu çekmeye başladı. Bu şey büyük bir balinaydı. Packard olayı şöyle anlatıyor: “Balina beni yutmuştu. Suyun içinde başını sallıyordu. Bunu hissediyordum. Fakat bir süre sonra beni tükürdü.” Şanslı adam balinanın ağzında yaklaşık kırk saniye kaldı.